Arkadaşlar. Öneriniz olsun yani bu anlamda sadece eleştiri değil de eleştirilelim, sorun yok. Ama iyi bir şeyler yapmak istediğimize de lütfen herkes kani olsun, herkes inansın lütfen. Bunlar çok önemli. Trabzon'a değer katanlar, Trabzon çok değerli bir il. Trabzon çok değerli bir memleket, çok değerli toprak, çok değerli insanları var. Hakikaten Trabzon'a değer katanlar. Bununla ilgili özellikle yerel yönetimlerin ve kültür müdürlüğümüzün çalışmaları olmuş zaten. Bununla ilgili Trabzon'a değer katanların mesela kitapları var. Kitaplaştırılmış bu insanlar. İsim isim daha eskilerden beri. Bazıları demiş ki işte medrese alimleri demiş. Bazıları demiş kültür insanları. Bazıları demiş Trabzon'da yetişen sanatçılar, hatta sinema sanatçıları veya sahne sanatçıları gibi ayrımlar da var. Bunlar yapılmış zaten. Ama bunların hepsinin bir araya yeniden toplanması mümkün mü? Tabii ki mümkün. El ele verirsek bunları yaparız. Veya bakın şurada şu kişi de var denilebilir. Bunları kitaplaştırmak bir tarafa, öbür taraftan bu festivaller neticesinde hatta hakikaten kültür abidesi olan insanlarımız var. Onları da bir plaketle tanıtmak, yaptıklarının güzel bir şey olduğunu ifade etmek onlar açısından da bizim açımızdan da güzel olur. Hem de gençlerimiz tanırlar. Bunu da bir öneri olarak alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Onu da yapalım inşallah. Tabii ki bütün bu faaliyetlerin bir masrafı var. Yok değil. Bu nereden karşılanıyor? Eş dost finansman sağlayan arkadaşlar oluyor. Trabzon'a değer katan insanlar olduğu gibi bu değer katan insanları tanıtmak için de kendisinden, kendi şirketinden vesaire masraf yapan insanlarımız da var. Tabii ki para toplanıyor ama bunların hepsi kayıtlı kuyutlu. Hesaba gelen para bellidir. Hesaptan çıkan paranın için çıkmıştır, bellidir. Bunlar zaten denetime de tabidir arkadaşlar. Dernekler dairesi olarak sivil toplumla ilişkiler olarak değiştirildi ismi şimdi İçişleri Bakanlığı'nda. Onların kontrolörleri var, onlar denetliyorlar. Bizim dernekler şube müdürlüğümüz var burada, sivil toplumla ilişkiler, Yunus Bey tanırsınız. Onlar denetliyorlar. Vatandaş denetliyor zaten. Sizler denetliyorsunuz. Yani bu paralar nereye gitti ya da ne kadar para toplandı. Bunlar zaten denetime tabi olan şeylerdir. Bu anlamda en ufak bir tereddüt kimsede oluşmasın inşallah. Ben bunu da özellikle sizlerden istirham ediyorum. Mutlu mutsuz şehir meselesi var. Birisi ortaya bir şey attı. Ondan sonra biz bunun üzerinde günlerce konuştuk. Arkadaşlar böyle bir istatistik yok. Habertürk beni arıyor. Efendim diyor işte ilin valisi olarak mutsuz şehir seçilmişsiniz. En mutsuz şehir, buna ne diyorsunuz? Dedim ki yani bunun gerçek olduğuna inanarak soruyorsun sen bu soruyu. Böyle bir şey yok ki. İstatistik yok ki. Ama en mutlu 10 şehir diye zaman zaman TÜİK'te yapılıyor. Ve bu konuşulan konu da 2014 ile alakalı. Yeni de değil.
O en mutlu. Siz bu listeyi şöyle tuttuğunuz zaman en mutlusunu yukarıdan aşağı sıralıyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz zaman en mutsuzu oluyor o zaman. Yukarıdan aşağı sıralıyorsunuz. Yani öyle bir sıralama ki birinci sıraya bizi koymuşlar Trabzon'a, ikinci sıraya Antalya'yı koymuşlar. Üçüncü sırada işte Ankara var, ondan sonra Gümüşhane var, İstanbul var, özür dilerim.
İstanbul.
Gümüşhane var, Ankara var vesaire. Yani birbirine benzemez. Niye mutlu olsun, niye mutsuz olsunu ifade edemeyecek bir listeleme. Böyle bir istatistik yok TÜİK'te. Bunu özellikle bildirelim. Yani birileri atıp da ondan sonra arkasından da bu gerçekmiş gibi bunun üzerine yorum yapılmasını istemesi ya da birilerinin yorum yaparak yazılar yazması, işte şehrimizi mutsuz şehir yaptınız. Ya böyle bir şey yok ki. Yani bunu yani olmayan bir şeyin ispatı nasıl olur doğrusu bunu da bilemiyorum yani. Onun için arkadaşlar biz hep olumluya, hep güzele doğru hareket etmemiz lazım. Yani olumsuzluklar, güzel olmayan bir takım hareketler ortalığa saçılıp da ondan sonra gerçek olmayanları hele bir de ortalığa saçılıp insanımızı aa öyleymişiz bak demesinin bir anlamı yoktur. Bu Trabzon'umuza hizmet etmez. Onun için Trabzon'a hizmet etmek isteyen herkes olumlu düşünmek mecburiyetindedir. Eleştirileri de aynı şekilde. Ya bak şöyle yaparsak daha güzel olur anlamında bir eleştiri. Tabii ki yapabiliriz. Tabii ki değiştirebiliriz hep birlikte. Elinde kimin yetki varsa, kimin güç varsa bunları hep birlikte yaparız. Ama bunu sizlerin, özellikle basın mensubu arkadaşlarımızın, gazetecilerimizin, sosyal medya fenomenlerinin bunları güzelce şehrimizin iyiliği, güzelliği için işlemesi lazım. Gerçekleri kapatalım anlamında bir laf değildir bu. Eksiğimiz tabii ki olabilir. Ama bu eksiği tamamlayabilmek için herkes elinden geleni yapıyor. Bundan da herkes emin olsun. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı günleriniz, hayırlı cumalar olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet olun.